Merhabalar. Bu hafta haber sekiz yirmi beş nokta com internet gazetesinde çıkan köşe yazımın videosuyla tekrar karşınızdayım. Covid on dokuz günlükleri. Bir seneyi aşkın süredir tüm dünya üzerinde etkili olan Covid on dokuz en sonunda bizim aileye de uğradı. Geçen hafta içerisinde önce oğlumun hafif ateş ve burun akıntısı şikayeti oldu. Tedaviye altına aldım evde onu. Çünkü bu süreçte hastaneye gitmeyi pek istemediğim için basit bir bahar alerjisi sanıp her zamanki ilaçlarına başladım. İki gün içerisinde onu toparladıktan sonra kıza da aynı semptomlar baş gösterdi. Onun ateşi biraz daha yüksek çıkınca telaşlanıp hemen test yaptırmak için İskele Belediyesi'ne ait olan kapalı düğün salonunda aldım soluğu. Yaptırdığım P C R testinin ertesi gün pozitif çıkması sonucunda şok olmuştum. Çünkü bu virüs salgını süresince oldukça duyarlı davranmaya çalışmama rağmen bu hastalığın bizi de bulabileceği hiç aklıma gelmemişti. Nedeni ise vücut olarak hiçbir belirti göstermemiş olmamızdı. Ne bir baş ağrısı, ne bir sırt veya bel ağrısı. Anlayacağınız kendimi son derece sağlıklı hissediyordum. Apar topar Lefkoşa'da yeni yapılan pandemi hastanesine gittik. Hastanedeki personel işini oldukça ciddiye almış, gerekli ilgi ve alakayı tüm hastalara gösteriyorlardı. Öncelikle buradan tüm çalışan personele teşekkürlerimi bir borç bilirim. Çocuklarıma orada yapılan P C R testlerinin de pozitif olması sonucunda bizleri karantina otellerinden biri olan Girne Olivia Palm'e yerleştirdiler. Bu videoyu da size bu otelden çekiyorum. Şaşkınlığımı size anlatamam. Evimizden uzakta bir yerde nasıl geçecekti bu süreç? Bizleri nelerin beklediğini bilmemek oldukça tedirgin ediyordu bizi. Odaların neredeyse hepsi pozitif hastalarla doluydu. Akşam saatlerinde tedavi sürecim başladı. Belirli saatlerde gelen hemşireler ilaçlarımı veriyorlar, e, iğnemi vuruyorlardı. Çocuklarım bu süre zarfında hiçbir şekilde ilaç tedavisi yapılmadı. on beş yaşından küçük oldukları için onlara herhangi bir ilaç tedavisi, e, yapılmadı.
Buradan özellikle bu kanatsız meleklerimize, özellikle hemşirelerimize sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Onlar gerçekten canla başla çalışan kanatsız melekler. Korktuğum gibi olmamıştı açıkçası. Çünkü kendimizi evimizdeymiş gibi hissettiren otelimizdeki personelimiz de oldukça duyarlı ve nazik insanlardı. <coughs> Çok özür diliyorum. Arada hastalıktan dolayı ufak bir öksürme söz konusu oluyor. Otelin sahibi olan İsmail Zeynel Abidin'e ilgilerinden dolayı teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da Hüseyin Göktaş Beyefendi'ye her türlü isteğimizi sorgusuz sualsiz yerine getirdiği için minnettarım. Bence Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak bu, biz bu süreci başarılı bir şekilde yönetebiliyoruz. Bu arada telefonum hiç susmuyordu. İskele bölgesinden olduğum için tüm İskele Belediyesi adeta seferber oldu. Gerek çok değerli belediye başkanımız Hasan Sadıkoğlu, gerek müdürümüz Mustafa Kapasakal ve gerekse Yılcay Takar Beyefendi sürekli arayıp durumumuzdan haberdar olmakla kalmayıp herhangi bir şeye ihtiyacımız olduğunda çekinmeden arayabileceğimizi ve ne olursa olsun bizlere ulaştırabileceklerini dile getirdiler. Hepsine buradan ayrı ayrı teşekkürlerimi bildiririm. Bence de yapılması gereken her şeyi fazlasıyla yapan böyle bir belediyeye ait bir bölgede ikamet ettiğim için son derece gururluyum. Şimdi bizleri zorlu bir be- yol bekliyor. Ağır durum, bir durumumuz yok. Ayakta geçiriyoruz. Lakin yine de herkesin böylesi bir salgında duyarlı olması gerekiyor. Bağışıklık sistemimizin kuvvetli olması bu hastalığı geçirmemizde oldukça önem taşıyor. Çok kısa hastalığın gidişatından da bahsetmek istiyorum sizlere. Dördüncü veya beşinci gün tamamen e, insanın kendi vücuduyla alakalı, bağışıklık sistemiyle alakalı bir şey. Ama dördüncü veya beşinci gün bel ve sırt ağrıları şikayetim oldu. Aynı zamanda e, tat ve koku alma duyum tamamen gitti. Şu anda hala da yerine gelmiş değil. Hemşirelerle konuştuğumda bunun normal olduğunu, hastalığın seyrinden kaynaklandığını söylediklerinde bir hayli rahatladım. Ama inanın koku almak, tat alabilmek çok önemli bir şeymiş. Yediğiniz, içtiğiniz hiçbir şeyin tadını, tuzunu alamıyorsunuz.
Herkes de bu tarz e, belirtilere rastlanıyor. Umarım karantina dönemini kolayca atlatıp evimize bir an evvel sağlıklı bir şekilde döneriz. Evimizde de de tabii yaklaşık bir on dört gün boyunca bir karantina dönemimiz olacak. O dönemde de oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Bu salgınla mücadele eden tüm insanlara acil şifalar diliyorum. Siz değerli okuyucularımdan tek istediğim şu: bu hastalık beni bulmaz demeyin. Her zaman tedbirinizi alın. Sosyal mesafenizi koruyun. Maskelerinizi takın. Bu virüs salgınını ancak dikkatli olarak daha az zararla atlatabiliriz. Kendimizi ve karşımızdaki insanları düşünerek hareket etmemiz hepimizin yararına olacaktır. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yüzünüzden gülümseme eksik olmasın.